Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Sevgiyi de yanıma aldım inşallah. Dersimize hemen başlayalım. Dersimizdeki harflerimiz bu şekilde. Ama önce selam, sonra kelam diyerek inşallah önce selamımızı vererek başlıyoruz. Selamünaleyküm. Ne diyorduk? Aleyküm selam. Bu ne güzel kelam. Yaşasın İslam. Kalbimizde iman. Bir Allah'a inanan Müslümanım Müslüman diyerek inşallah dersimize başlıyoruz. Evet, bugün hangi harflerimizi göreceğiz? Önce harekelerimizi alalım. Gördüğünüz gibi iki grup harfimiz var. Ayın ve gayın harfleri, Kaf ve F harflerini göreceğiz inşallah. Şimdi önce hangi harfimizden başlayalım? Ayın ve gayın kardeşlerden başlayalım. Evet. Harfimizin adı ayın. Harfimizin adı gayın. Gayın harfi, ayın harfi. Şimdi biz bu harflerimize bir de şapka giydirelim bakalım. Önce ayın harfinden başlayalım. Ayın harfinin şapkasını giydirdik. Ne diyoruz? Ayın harfinin şapkası giyince ayın harfi nasıl oluyor? Hemen oluyor. Ayın harfi değil de A, A, A. Bu sesi çıkartabilirsiniz çocuklar. Ne? Çok karıştırdım ya. Kardeşler çok fazla olunca karıştı. Evet, şimdi sıramızda hangi harfimiz var? Tabii ki de terliğimiz var. Ayın harfimize terliğini giydirdik. Ayın harfinin terliğini giydirince ne yapıyorduk? A harfine terlik giydirdik. Başına şapka varken hatırlayın. Terlik giydirince I, I, I harfi oluyordu. Sevgi ismini öğrendin mi? Ayın harfine tabii ki de terlik gelince ne oluyordu? I, I, I harfimiz oluyordu. Evet, şimdi kurdelesini inşallah takalım. Kurdelesini de taktık. Ayın harfinin kurdelesini taktık. Şimdi ses nasıl oluyor? U, U, U. Ayın harfimizin sesi U, U, U şeklinde oluyor. Şimdi sıra hangi harfimize geldi? Tabii ki de ayın harfinin kardeşi gayın harfine. Gayın harfini alalım. Gayın harfini önce ne yapalım? Tabii ki de terlik giydirelim. Terliğini giydirdik. Ayın harfine terliğini giydirmiştik. Sesi nasıl olmuştu? I, I, I.
Ama şimdi gayın harfine terlik giydirince sesi nasıl oldu? Gıy, gıy, gıy. Hatırlayın, yeni terlik aldığı için çok mutluydu harfimiz. Ve bu sesi gülerek çıkartıyordu. I, gı, gı diye söylüyoruz. Unutmayın, ayın harfiyle i, gayın harfiyle gı sesi çıkıyor. Evet, şimdi kendisine şapka giydirelim bakalım. Ayın harfine şapkamızı giydirdik. Peki sesi nasıl oluyor bir bakalım. Ayın harfi bize ses verir misin? O, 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 A. Ayın harfine A, Gayın harfine G diye sesi çıkıyor. G, G, G sesi çıktı. Evet, şimdi hangi harfimizi deniyoruz? Tabii ki de kurdelememizi deniyoruz. Kurdeleyi de ayın harfine taktık. Bakalım sesi nasıl çıkacak? O, O, O. Evet, sesi çok değişmiyor aslında ama ayın harfine göre sesi bir tık daha kalın çıkıyor. O, O, O. Evet, doğru yaptık. Şimdi ayın harfini ve ayın harfini bitirdiğimize göre şimdi diğer kardeşlere geldi. Hoşça kal sevgi. Evet, diğer kardeşlerimiz geldiler. Kaf ve F harfleri. Şöyle aslında F, Kaf. F, Kaf harfimiz de burada. F harfimizi de önce alalım dersimize. F. F harfi çok sakin, sade bir harfimiz. Şimdi onun başına bakalım. F harfinin başına kurdele takarsak, kurdele çok özür diliyorum. Kurdele tabii ki de değil, şapka takarsak bakalım sesi nasıl oluyordu? Nasıl oluyor F harfine şapka takınca? F, F, F. Aa, sesi değişmedi, gördük mü? Sesi değişmedi. F harfine şapka taktığımızda ses kesinlikle değişmedi. F, F, F harfi olarak sesi aynı şekilde kaldı. Peki bir de terlik giydirelim F harfimize. F harfimize terliğimizi de giydirdik. F harfi bize ses verir misin? Fi, fi, fi. Gördüğünüz gibi F harfine terlik gelince sesi yine gülümser bir ses oldu ve bize gülerek karşılık verdi. Fi, fi, fi olarak karşılığımızı aldık. Ve siz de çok güzel söylediniz. Tebrik ediyorum. Şimdi diğerine geçiyoruz. F harfine kurdele takıyoruz.
F harfine kurdele takınca sesi sanki kalınlaşacakmış gibi geliyor bana. Bir bakalım. F harfi bize ses verir misin? F, F, F. Evet. Gördük değil mi? Sesi kalınlaştı. Dudaklar büzüldü, kaşlar çatıldı ve F, F, F diye sesi çıktı F harfimizin. Şimdi sıraya hangi harfimiz geldi? F harfimiz tabii ki de kardeşi olan Gaf harfini aldık ve F harfini evine gönderiyoruz inşallah. Evet, şimdi Gaf harfine geldik. Gaf harfindeyiz ama Gaf harfinin şapkası eksik. Hemen Gaf harfinin şapkasını taktık. Gaf harfinin şapkasını taktık. Peki Gaf harfi şapkasını takınca nasıl okunuyor? Sevgi, hemen deneyelim. O, K, K. Çocuklar, Gaf harfi, Gaf, Gaf, Gaf. Böyle ağzımızı arkada küçük dilimizi patlatıyoruz. O, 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 O. Geriye atıyoruz. Gaf harfi böyle su çıkarılıyor. Ve gaf harfine şapka gelince G, G patlatmadan ufacık patlatarak sesi yükseltiyoruz. O, O, O. Evet, gaf harfine şapkamız gelince ne oluyormuş? G, G, G şeklinde okuyabiliyormuşuz. Şimdi gaf harfimize ne yapalım? Tabii ki de terlik giydirelim. Gaf harfine terliğimizi giydirdik. Sesi nasıl oluyor acaba bir bakalım. G harfinin sesi I, I, I şeklinde okunabiliyor. Gaf harfine terlik giydirince gaf harfi de gülümseyerek I, I, I diye okuyor. Evet, şimdi sırada kurdelemiz var. Kurdelemizi takalım gaf harfine. Gaf harfi zaten çok kalın bir harf. Vav harfi de tabii ki de gaf harfine benzeyen vav harfi. Bunu da göreceğiz sizinle. Ama bu şu an kurdele olarak geldi. Gaf harfi kurdele birbirine çok benziyor. Kurdele zaten kalındı. Gaf harfi de iyice kalınlaştırıyorlar birbirlerine. Nasıl ses çıkartıyorlar? O, U, U şeklinde sesleri iyice kalınlaşarak uzatıyoruz seslerini. U, U, U şeklinde seslerimizi iyice kalınlaştırarak Gaf harfinin kurdeleli halini okuyabiliyoruz. Evet, şimdi harflerimizi öğrendik ve diğer harflerimize diğer dersimizde geçeceğiz inşallah. Şimdi başka derslerimizi işleyeceğiz. Ama onun öncesinde ilkten bir harflerimizi tekrar edelim. Harfimizin adı Ayn harfiydi.
A diye çıkıyordu. Başına ne gelince? Tabii ki de şapka gelince A diye okunuyordu. Bu harfimiz gayın. Gayın harfimiz Go, Go diye okunuyordu. Ne zaman? Tabii ki de başına şapka gelince gayın harfi Go, Go diye okunuyordu. Kaf harfimiz ve F harfimiz. Tekrar edelim. Ayın, gayın, F ve Kaf harfi. Kaf harfin başına şapka gelince G oluyordu. F harfinin başına gelince ise F normal kendi isminde kalıyordu. Burada tek ismi aynı kalan, şapka taktığında tek ismi aynı kalan F harfi. Ayın, Gayın, F ve Kaf harflerini inşallah bu dersimizde işledik ve siz de inşallah öğrenirsiniz. Bir dahaki dersimizde inşallah harflerimize devam edeceğiz. Şimdilik harflerimizi çıkara kaldırıp inşallah diğer videomuza geçiyoruz. Evet, diğer dersimize geçiyoruz demiştik. Şimdi devam ediyoruz. Hangi dersimiz? Tabii ki de namazla ilgili olan diğer dersimize sizinle birlikte geçiyoruz. Bu sefer Emre ve arkadaşları var gördük gibi burada. Şimdi namaz konumuzu işlemiştik. Namaz konumuzda Emre'yi hatırladık mı? Emre'nin kuzusunu görmüştük, okumuştuk sizinle. Şimdi sırada diğer hikayemiz var. Emre'nin aklına takılan bir soru varmış bu hikayemizde. Namaza kimin ihtiyacı var diye bir hikaye soru soruyor bize ve bizden bu sorunun cevabını almak istiyor. Şimdi hep birlikte hikayemizi inşallah okuyalım. Namaza kimin ihtiyacı var? Pazartesi günü erkenden kalkıp ödevlerimi bitirdim. Salih dedeye gitme vakti gelince hazırlanıp Talha Zeynep'i aradım. Onlar zaten hazırlanmışlar, benim aramamı bekliyorlarmış. Hüseyin'le birlikte tam evden çıkacakken Büşra ağlamaya başladı. Anlaşılan o da bizimle gelmek istiyordu. Küçük diye yanımızda olsun istemiyorum ben. Ama annem, benim kızım büyüklerini üzmeden bir kenarda oturur. O da öğrenir güzel dinimizi deyince söyleyecek söz kalmadı ki. Sitenin diğer ucundaki apartmanda oturan Salih dede bizi pencereden gözlüyordu. Yukarı çıktığımızda kapıyı çoktan açmıştı.
Hoş geldiniz yavrularım. Buyurun içeri girin,
dedi. Salih dedenin elini öptükten sonra salona girdik. Eşi Muhsine nine de bizi kocaman gülümseyerek Karşıladı. Mutfaktan güzel kokular geliyordu. Hüseyin kulağıma eğilip
Abi, bahse girelim Muhsine nine bize bu böreği, su böreği yapmış, bir de tarçınlı kurabiye kokusu aldım.
Hal hatır sorma faslından sonra Salih dede bize namazdan bahsetti. Her Müslümanın mutlaka kılması gerektiğinin altını çizerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinden örnekler verdi. Konu namaz olunca Talha sordu.
Salih dedeciğim, Allah neden bizden namaz kılmamızı istiyor ki? Onun bizim namazımıza ihtiyacı mı var?
Salih dede sakalını sıvazlayarak Talha'ya cevap verdi.
Aslında buna bizim ihtiyacımız var yavrucuğum. Rabbimiz bize sayısız nimet vermiş. Karşılığında hiçbir ücret istemiyor. Mesela birisi gözümüzü istese, ayağımızı da ya da diğer organlarımızı istese verir miyiz? Vermeyiz değil mi? Çünkü onlar bizim için çok değerli. Dünyayı verseler geri çeviririz. Peki bizler sahip olduğumuz organlarımızı satın aldık mı? Ya da çalışarak mı kazandık? Sahi çocuklar, postacı amcanız size gözünüz, kulağınız veya ayağınız için elektrik faturası gibi hiç fatura getirdi mi?
Bu soru bizi hem şaşırttı hem de hoşumuza gitti. Kafamızı sallayarak hep birlikte hayır diye bağırdık.
Salih dede konuşmasına devam etti. İşte bu güzel Rabbimiz verdiği nimetlerin farkına varan kullar olmamızı ister. Biz de bunu en güzel namaz kılarak belli ederiz. Namaz kılmakla bütün bu nimetlere teşekkür etmiş oluruz. Ayrıca namaz kıldığımız için Rabbimiz cennetinde adını bilmediğimiz, hayalini bile kurmadığımız bir sürü şeyle bizleri ödüllendirir.
Zeynep ara sıra kaçırdığı namazları hatırlamış olmalı ki Salih dedenin konuşmasının ardından söze girdi. Namaz kılmak ne kadar önemli olduğunu anladım dedeciğim. Ama her gün 5 vakit kılmak zorunda mıyız? Bazen canım kılmak istemiyor ya da vakit bulamıyorum. Mesela ödevim o çok oluyor. Arkasından abdest alıp namaz kılmak çok zor oluyor. Hele uykum geldiği zaman yatsı namazını kılmaya halim kalmıyor. Salih dede Zeynep'in samimi sorusundan hoşlanmıştı.
Zeynepciğim, sadece bu söylediklerin yüzünden mi namaz kılmak istemiyorsun?
Evet ama büyüyünce hepsini kılarım.
Aslında namazın ne olduğunu tam bilmediğimiz için kılmak istemiyoruz. Namaz Rabbimize en yakın olduğumuz andır. Onunla sıkıntılarımız gider, dualarımız kabul edilir. Derslerimizi de hayatta da başarılı kalırız. İyi insanlar oluruz. Çünkü namaz kötülüklerden korur bizi.
Her gün 3 öğün yemek yer, karnımızı doyururuz. Su içmeyi unuturuz. Unuttuğumuzda dilimiz, damağımız kurur. Soluğu sürahinin başında alırız.
Peki ya nefes almayı
unutan birini duydunuz mu? Hayır. Bunlar gibi bir ruhumuzun da gıdaya ihtiyacı var. İşte namaz kılarak ruhumuzu doyururuz.
Günde 5 vakit namaz kılmakla sevincimizi, derdimizi Rabbimize anlatmış oluruz.
İslam'ın imandan sonra en önemli şartı namazdır. Kısacası namaz dinimizin direğidir. Nasıl bir direk bu dedeciğim? Çadır direği gibi mi? Diye sordu. O zamana kadar bir köşede sessizce oturan Büşra, çok çok güzel bir benzetme oldu Büşra. O zaman şimdi açık havada kamp yaptığımızı hayal edelim.
Kamp yapmak en gerekli eşya nedir? Bir çadır değil mi? Çadırı kurabilmek için bazı yerlere kazık çakar, sonra bu kazıkları sıkıca bağlarız. Ardından direklerini dikeriz ki içerisi hareket edebileceğimiz genişlikte ve rahat olsun. Tabii bu iş biraz zahmetli. Şimdi Büşra'cığım, direkleri dikmeden de olur mu dersin? Çadırımızın ipi ne kadar sağlam olursa içine girip rahatça kullanabiliriz.
Hayır.
İşte çadır için direk ne kadar önemliyse Müslüman için de namaz o kadar önemli.
Zeynep hafif bir ses tonuyla, hiç öyle düşünmemiştim, sanırım vakit bulamıyorum demem biraz bahane oldu. Bundan sonra daha fazla dikkat edeceğim. Bu güzel sohbetten sonra Muhsine nine bize sıcacık çayından ikram etti. Yanında Hüseyin'in de tahmin ettiği gibi su böreği ve ile tarçınlı kurabiyeler vardı. Afiyetle yiyip karnımızı doyurduk. Ve önümüzdeki cumartesiyi iple çekmeye başladık. Evet çocuklar, Emre ve arkadaşlarını sizinle birlikte okuduk. Emre ve arkadaşları tabii ki de onlar namaza kimin ihtiyacı var diye bir soru kafalarına takılmıştı ve dedelerine sordular. Siz de kafanıza takılan bu soruları tabii ki de böyle bu hikayemizi dinleyerek öğrenebilirsiniz ya da siz de dedenize sorabilirsiniz. Bakalım sizin dedeniz ne cevap verecek? Biz de bunları merak ediyoruz. Öyle değil mi Sevgi?
Evet. Buradaki bu namazın dersimizde, namaz konumuzda burada sona erdiriyoruz. Ve inşallah sizinle Esma-ül Hüsna dersimize geçiyoruz. Öyle değil mi Sevgi? Hadi hep birlikte Esma-ül Hüsna dersimize geçelim. Evet, şimdi namaz konumuzu bitirdiğimize göre Esma-ül Hüsna dersimize inşallah başlayabiliriz. Esma-ül Hüsna dersimizin ilk 20 ismini, ilk 20 Allah'ın ilk 20 ismini ezberlemiştik. Şimdi sonraki 10 ismimizi ezberliyoruz İnşallah. Herkes ellerini böyle koydu ve şimdi bugüne isimlere özel hareketler yapmayacağız. Sadece belli ritimde hareketler yapacağız ve onu yaparken de tabii ki de isimlerimizi ezberlemeye çalışacağız. İnşallah başlıyoruz. Yapacağımız şey şu. Hareketimiz bu. 1, 2, 1, 2, 1, 2 yapacağız. Ve bu şekilde inşallah ezberleyeceğiz. Başlıyoruz. El-Kabıd, El-Basit, El-Hafız, El-Rafi, El-Muiz, El-Müzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl. En baştan başlıyoruz. El-Kabıd, El-Basit, El-Hafız, El-Rafi, El-Muiz, El-Müzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl. Baştan başlıyoruz. El-Kabıd, El-Basit, El-Hafız, El-Rafi, El-Muiz, El-Müzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl diye başladık. Şimdi tekrar sayıyoruz. Bu sefer ellerimizi olduğu gibi yere vuracağız. Başlıyorum. El-Kabıd, El-Basit, El-Hafız, El-Rafi, El-Muiz, El-Müzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl olmak üzere 10 ismimizi inşallah saydık. Şimdi siz buradan devam edebilirsiniz. İstediğiniz gibi ritim tutabilirsiniz. Sadece aynı ritimler olacak. Şimdi biz hızlı hızlı da böyle ritim yapabiliriz. El-Kabıd, El-Basit, El-Hatib, El-Hafız, El-Rafi, El-Muiz, El-Müzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl olarak siz böyle böyle ellerinizle aşağıda ritim tutabilirsiniz. El-Kabıd, El-Basit, El-Hafız, El-Rafi, El-Muiz, El-Müzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl diye söyleyip isterseniz fazla bir ritimde tutabilirsiniz. İnşallah Esma-ül Hüsna dersimizin de sonuna geldik. Birlikte dersimizi burada bitiriyoruz. <coughs> Ve sizinle yine bir arada olduğumuz için çok sevindim çocuklar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar. Öpüyorum hepinizi. Sevgi, hayırlı cumalar. Seni de asla unutmadık. Hayırlı cumalar çocuklar. Allah'a emanet olun.